Siz hiç çok şükür sigara içmiyorum, içki içmiyorum, madde de kullanmıyorum diye kendinizi rahatlattınız mı arkadaşlar? Öbür taraftan baktığınız zaman birçok insan yani madde bağımlısı. Gerek sigaraya, gerek içkiye, gerek başka maddelere bağımlı oluyor. Ve bazen de biz onlara böyle hor görüyoruz. Çünkü biz sağlıklı insanlarız, öyle şeylerden fersah fersah uzağız değil mi arkadaşlar? Fakat birçoğumuz şunun farkında değiliz. Aslında bir insan sigaraya, içkiye, maddeye nasıl bağımlı oluyorsa biz de telefonlarımıza ve telefonumuzun içindeki Roblox olsun, Instagram olsun, TikTok olsun birçok oradaki dijital maddelere bağımlıyız. Aslında o içkiler, o maddeler fiziki olarak, nörolojik olarak nasıl bir etki yaratıyorsa telefonlarımız da ona benzer bir etki yaratıyor. Arkadaşlar bu telefonun arkasında var ya, bu telefonun arkasında, bu app'lerin arkasında binlerce mühendis çalışıyor. Psikiyatrist çalışıyor ve insanları nasıl bağımlı yapacağız? Nasıl telefonsuz yaşayamaz hale getireceğiz? Nasıl telefonuna on beş dakika bakmadığı zaman çılgına dönmüş gibi böyle uyuşturucu bir tiryakisi, böyle elleri titreyip gözleri allak bullak olup duramadığı bir duruma nasıl öyle getireceğiz diye arkasında devasa firmalar milyarlarca dolar para harcayarak dünyanın en iyi mühendislerini işe alarak sizlere, bizlere karşı psikolojik savaş açıyor arkadaşlar. Dolayısıyla içki içmiyorum, uyuşturucu kullanmıyorum diye kendinizi rahatlatmayın. Biz hepimiz telefon bağımlısıyız. Biz telefonlarımıza karşı koyabildiğimiz kadar başarılı olacağız bu hayatta. Telefondan ne kadar fazla uzak durabilirsek o zamanımızla maddi, manevi yani para kazanacağız, bilgi kazanacağız, tecrübe kazanacağız. Öbür taraftan da manevi belki de ibadet edeceğiz arkadaşlar. Telefonumuz bizim zamanımızı çalıyor. Hayatımızda en pahalı şey, yani paha biçilmez şey zamandır. Kardeşim on dolar kaybedersin, kazanırsın. Fakat on dakikanı kaybettiğin zaman bir daha asla geri alamazsın. Milyar doların varsa Cebrail gelse desen ki sana iki milyar verin, bir dakika daha verir misin? Vermezler size arkadaşlar. Dolayısıyla telefonlarımıza karşı bizim gerçekten bir şekilde savaş açmamız lazım arkadaşlar, tırnak içinde. Umarım başarılı oluruz dünya ve ahirette. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.